Ya Valerien Ismael ile ilgili tam onu gelince gelince konuşalım da.
Emre Bol, biraz Trabzonspor cephesinden de yorumlayarak gidersek karşılaşmayı.
Ya ya elbette şimdi bu şey, şeyi söyleyecektim. Maxi Lopez'in attığı, Maxi Gomez'in attığı gole tekrar gelelim. Hep tabii ki stoperlerin adam paylaşımının sıkıntılarından bahsediyoruz da bu top altı pasa düşüyor abi orada.
Tabii.
Ersin'in de bir çıkması lazım. Yani bak gel, bak gel tekrar gel şeye, pozisyona gel.
Ama Bakasetas da iyi kesti değil mi?
Düştüğü yere bak, orada çıkacağım, parçalayacaksın orayı artık. Artık orada kimse kafa vurdurmayacaksın. Sana çok yakın düşüyor top. Çünkü orada senin oyuncuna çarpıp bile artık top kalene girme riski var.
Bravo.
Altı pasa düşen topların böyle bir riski vardır.
Tabii.
Dolayısıyla orada Ersin'in yüzü burada artık topu bekleyemezsin. Daha açığa çıksa top, ceza sahası içine penaltı çizgisine oraya doğru açılsa top, bekle kalende, ona bir şey söylemem.
Topun düştüğü yer eğer ki biri vurursa kalede çıkarma ihtimali daha yüksek.
Çok acayip riskli bir yer. Altı pasa düşmüş artık. Orada çıkacaksın.
Doğru.
Allah ne verdiyse derler ya. Çıkacaksın onu ya yumruklayacaksın. Zaten tutmaya çalışma oralarda. Çık vur. Orada yapabileceğin tek şey o. Yani orada zincirleme esasında bir sıkıntı var. Zincirleme bir problem var. Tabii ki stoperlerin vurdurmaması lazım orada. Tabii ki adam paylaşımında sıkıntı var. Ama ben burada bir numaralı sorumluyu kusura bakmasın Ersin'e yazarım. Top altı pasa düşmüş. Senin ellerini kullanabiliyorsun sen. Bundan daha büyük avantaj var mı ya? Millet zıplıyor. Sen zıplamadan onların ellerinle sadece onların zıpladığı mesafeye elini kaldırarak ulaşabiliyorsun. Onun için Ersin'in burada bir hatası olduğunu söylemek lazım. Şimdi güzel kardeşim. Ne dedik? Trabzonspor'da akıl var. Trabzonspor'da bir düzen var. Trabzonspor ne yaptığını bilen bir takım. Trabzonspor hangi oyuncusuna sorsan ben şu şekilde oynamak durumundayım, bu disiplini sağlamak zorundayım diyen bir takım. Yoksa şuradan Trabzonspor'un çıkma, inan çıkma ihtimali yok. Ben dün dedim ki ya Beşiktaş kazanacak dedim, hurra, Trabzon şey, e, sosyal medya hesabından yazdım hurra. Bence dedim Beşiktaş kazanacak. Bence. Arkadaş sana ne, ben böyle düşünemez miyim ya? Bir maçla ilgili ben bir tahmin yapamaz mıyım yani?
Hepimizin bir düşüncesi olabilir.
Bu senin temennin diyor.
Bu çok doğal.
Ya ne temennisi arkadaş? Temenni diye bir şey var mı? Bana ne Beşiktaş'ın kazanmasından, bana ne Trabzonspor'un kazanmasından yani. Benim temennim falan değil. Benim düşüncem Beşiktaş'ın kazanacağını dedi. Bir adım önde olan taraf Abdullah Hoca sayesinde, Sayın Abdullah Avcı sayesinde Trabzonspor'du. Bu şu kör dövüşünü Beşiktaş'ın, kör dövüşü diyorum. Çünkü bir sistem yok. Bir sıkıntı var. Ve e, biraz sonra Fatih mutlaka söyleyecek de Sayın Ahmet Nur Çebi'nin ben, ben burada görevde kaldığım sürece Valerien Ismael de görevine devam edecek demesi çok iddialı bir laf. Bence hiçbir tek başkanın veya yönetim kurulu üyesinin böyle bir açıklama yapmaması gerekir. Yarın öbür gün göndereceksin ki bence gönderecek. Bak ben, abi biz kokuları alıyoruz yani. Şimdi tribünler bağırmaya başladıktan sonra duramazsın zaten. Bu tribün bugün sana bağırır, yarın sana bağırmaya başlar. Valerien'e bağırır, ya oradan seker başkana yavaş bağırmaya başlarlar.
Oradan seker başkana gelir diyor.
Onun için yani bu şeye tamam teknik direktörüne destek vermek istiyorsun.
Futbolculara gözdağı vermek istiyorsun. Bakın kardeşim, eğer bu adam gitsin diye oynamıyorsunuz, aklınızı başına demeye çalışıyorsun bir şekilde. Ama bunu demenin şeyi basının önüne çıkıp da ben burada kaldığım sürece Valerine kalacak demek değildir. Bu çok iddialı bir laf. Futbol dünyasında, hele Türkiye'nin futbol ikliminde o kadar iddialı bir laf ki. Yani hayatımda duyduğum en iyi şey var, neler duyduk. Biz hocamızın arkasında ip ertesi hafta gönderenler duymadık mı? E duyduk.
Oldu.
Biraz da <laughs> nasılsa unutulur filan diye e, gidiyor başkan. Şöyle bir şey.
Başkente gidelim. İki dakikamız var.
E, yine, yine, yine şeye girelim.
Beşiktaş konusu olunca biraz dedim söyleyeyim.
Yine e, maça dönelim.
Tamam.
E, şimdi hep tabii eleştiriyoruz. Ali Şansalan'ın da hakkını vermek lazım. Gerçekten bence çok iyi bir maç yönetti. Onu söylemem lazım. Yani bir Ser, Salih Uçan Hamşik ayağına basma var. Bir de görmeyip de sonradan VAR'dan verdiği penaltı.
Yusuf Yazıcı kırmızı kart.
Yusuf Yazıcı'nın kırmızı kartı var. Fakat yani otuz yıldır neredeyse şu mesleğin içindeyiz kardeşim. Hayatımda ilk defa şöyle bir şey duydum, gördüm ve ağzım beş karış açık kaldı. Dün Yusuf Yazıcı penaltı yaptıktan sonra Beşiktaş tribünlerine şey kırmızı kartı verdi, yedikten sonra centilmence dedi ki özür dilerim dedi.
Centilmence oyundan çıktı.
Çıktı açıklama yaptı sosyal medya hesabından.
Sosyal medyadan.
Süper.
Gerçekten süper bir hareketti.
Nefis.
Fakat bazı hakem yorumcuları dediler ki pozisyon kırmızı kart değildir dediler. Ya adam adam faulü yaptığını ve kırmızı kart görmesi gerektiğini futbolcunun ta kendisi söylerken bazı hakem yorumcularının hayır kardeşim bu pozisyon kırmızı kart değildir demesi insanların şeyine bırakıyorum. Vicdanına bırakıyorum. Yani ben hayatımda çünkü böyle bir şey görmedim. İlk defa karşılaştığım bir şey. Yani ben bir kaza yapıyorum. Sen diyorsun ki hayır Emre sen kaza yap. Ya yaptım baba, kaza yaptım yani.
Rapor burada.
Rapor elimde. Yok yok diyorsun, sen kaza yapmadın. Sen kaza yapmadın. Evet. Ben daha iyi bilirim senden diyorsun.
Peki.
Beşiktaş Trabzonspor derbisi sonrası Abdullah Avcı. Kazanamadığımız için üzgünüz. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Trabzonspor deplasmanda Beşiktaş ile iki iki berabere kaldı. Karşılaşmada iki defa öne geçmesine rağmen rakibine yakalanan Bordo Mavililer bir puana razı oldu. Fırtına'da teknik direktör Abdullah Avcı karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İyi bir mücadele olduğunu belirten Avcı, kazanamadıkları için üzgün olduklarını belirtti. İşte o sözler. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında deplasmanda Beşiktaş ile iki iki berabere kaldı. Bordo Mavililerde teknik direktör Abdullah Avcı karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Abdullah Avcı, sekizinci gün, ilk maçlarını oynadılar. Biz ise yedi günde üçüncü maçımızı oynadık. Doğru planlamamız gerekiyordu. İyi bir mücadele oldu. İki büyük takıma yakışır bir oyun oldu. Kazanmak için gelmiştik, fırsat da yakaladık. Kazanmadığımız için üzgünüz açıkçası. Böyle bir atmosferde, buradan bu şekilde dönmek de son derece iyi. Son iki senede kazanmıştık, tekrar kazanmak istiyorduk. Biz çok yorgunuz. Önümüzde beş gün var, iki gün izin yapıp, sonrasında Sivasspor maçına hazırlanacağız. Üç kulvardayız, bunlarda yarışımızı devam ettirmek istiyoruz.
Trabzonsporlu Serkan Asan'dan kötü haber. Trabzonspor'un genç oyuncusu Serkan Asan, başarısız ameliyat kurbanı oldu. yirmi üç yaşındaki futbolcu, geçtiğimiz hafta yeniden bıçak altına yattı. İşte ayrıntılar. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un Altay'ı iki bir mağlup ettiği karşılaşmada sakatlanan ve sol diz menisküsünde yırtık oluşup ameliyat olan Serkan Asan ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sakatlanan Serkan Asan, Trabzonspor Kulübü'nün devamlı çalıştığı Profesör Doktor Ömer Taşer'e ameliyat edilmişti. Normal şartlarda bir ila iki ay önce dönmesi planlanan Serkan Asan'ın ağrıları ve şişlikleri bir türlü dinmeyince ameliyat başarısız oldu. Merih Demiral'ın doktoruna gittiler. Serkan Asan'ın yaşadığı sorunları gören Trabzonspor Kulübü ise yardım alma kararı aldı. Bordo Mavililer, A milli takımın yıldız oyuncularından Merih Demiral'in doktoru Profesör Doktor Christian Fink'e ulaştı. Geçtiğimiz hafta İsviçre'de yeniden bıçak altına yatan Serkan Asan'ın menisküsü yeniden temizlendi ve geri dönüşü bir buçuk ay daha uzadı. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür şoku. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında oynanan Beşiktaş maçında sol elinin üzerine düşen Abdülkadir Ömür'ün sol el tarak beşinci kemiğinde kırık tespit edildiğini açıkladı. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş'a konuk olan Trabzonspor'a kötü haber geldi. Bordo Mavililer, Abdülkadir Ömür'ün sol el beşinci tarak kemiğinde kırık tespit edildiğini açıkladı. Trabzonspor Futbol Takımı Doktoru Halil Polat, yaptığı açıklamada, A takımımızın Beşiktaş ile oynadığı maç sırasında sol elinin üstüne düşen futbolcumuz Abdülkadir Ömür'ün yapılan muayene ve görüntülemesi sonucunda sol el beşinci tarak kemiğinde, metakarp kırık tespit edilmiştir. Oyuncumuza atel uygulanmış olup tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır, ifadelerini kullandı. Yusuf Yazıcı, Gedson'dan özür diledim. Trabzonsporlu Yusuf Yazıcı, Beşiktaş'a karşı doksan artı yedinci dakikada gördüğü kırmızı kart nedeniyle oyundan ihraç edildiği için özür diledi. Maç sonrası kendisine ait Twitter hesabından Yusuf Yazıcı, soyunma odasına giderek kendisine üzüntülerimi ilettim. Başta Trabzonspor ve Beşiktaş camiaları olmak üzere tüm futbolseverlerden özür dilerim, dedi. Trabzonsporlu Yusuf Yazıcı, Beşiktaş'a karşı doksan artı yedinci dakikada gördüğü kırmızı kart nedeniyle oyundan ihraç edildiği için özür diledi. Maç sonrası kendisine ait Twitter hesabından Yusuf Yazıcı, şu açıklamayı yaptı, maçın atmosferiyle istemeden Gedson'a sert bir müdahalede bulundum. Hem o anda, hem maç sonrasında soyunma odasına giderek kendisine üzüntülerimi ilettim. Başta Trabzonspor ve Beşiktaş camiaları olmak üzere tüm futbolseverlerden özür dilerim. Kırmızı kartı nasıl gördü? Yusuf Yazıcı'nın Gedson Fernandes'e arkadan yaptığı müdahale sonrası hakem Ali Şansal'ın faul kararı verdi ve Trabzonsporlu futbolcuya sarı kartını gösterdi.
Daha sonra V A R hakemi Serkan Tokat, potansiyel kırmızı kart nedeniyle Ali Şansalan'ı V A R monitörüne davet etti. Ali Şansalan, pozisyonu hızlı bir şekilde inceledi ve Yusuf Yazıcı'nın sarı kartını iptal ederek kırmızı kart gösterdi. Yusuf Yazıcı, özür dileyerek sahadan ayrıldı. Ahmet Çakar'dan derbi yorumu, Beşiktaş puan alamazdı. Spor Toto Süper Lig'de Beşiktaş ile Trabzonspor berabere kaldı. Vodafone Park'ta oynanan mücadele sonrası Ahmet Çakar değerlendirmelerde bulundu. Çakar, Trabzonspor dün gece eline gelen fırsatı tepti İfadelerini kullandı. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş ile Trabzonspor iki ikilik skorla berabere kaldı. Ahmet Çakar karşılaşma sonrası maçı değerlendirdi. Trabzonspor dün gece eline gelen fırsatı tepti. Beşiktaş, kendi hatalarından anormal goller yiyip ilk yarıda geriye düştü. Düşürebiliyor musunuz? Kornerde yani bir duran topta Maxi Gomez kale sahasının içinde bomboş, kafayı vurup golü yapıyor. O vurmasa arkasındaki Trabzonsporlu vuracak. Çok ciddi bir yerleşim hatası. Bu golden sonra Ghezzal-Rosier ortaklığı Beşiktaş'ın golünü getirdi. Ghezzal, Rosier'in koşu yoluna çok güzel bıraktı, o içeri kesti, Larsen de kendi kalesine attı. Beşiktaş toparlanacak mı diye düşünürken, bu sefer amatörce bir gol daha yendi. Masuaku, ayağındaki topu Trezeguet'e bıraktı, tabii ki Trezeguet de böylesine hatalı bir geri pası affetmedi. İkinci yarı Beşiktaş'ın baskısı altındaydı. Aslında maçın belki de kırılma noktası Bardi'nin kaleci Ersin ile karşı karşıya kaçırdığı pozisyon. O gol olsaydı biz bugün Beşiktaş camiasında belki de farklı şeyler konuşuyor olurduk. Sonra devreye taraftar girdi. Valerien Ismael'e zorla oyuncu değiştirdiler. Bu da faydasını verdi. Bir zamanların ünlü golcüsü Cenk sahadaydı. Weghorst'un direkten dönen kafa şutunu iyi takip edip beraberliği getirdi. Maçın geneline bıraktığımızda beraberlik normal sonuç gibi görünse de bence hayıflanan taraf Trabzonspor'dur. Bardi ikinci yarıda o golü yapsa Beşiktaş asla puan alamazdı. Ali Şansalan, bazı faul yanlışları yaptı. Maçın başında da Hamşi'ye göstermesi gereken mutlak bir sarı kartı es geçti. Son dakikada Yusuf Yazıcı'nın yaptığı hareket tartışmasız kırmızı kartlık. Ali Şansalan sarı verdi ama V A R uyarısıyla kırmızı kart geldi. Ancak genel olarak böylesine kritik zirve maçlarda Şansalan için kötü maç yönetti diyemem.